Neyse, zayıflayacağım. Bakalım o zaman ne söyleyeceksin, çok merak ediyorum.
Güzellik yarışmasıyla tanındı, ekranda parladı. Şimdi çok daha acı bir sebeple anılıyor. Anoreksiya. Kilo alma korkusuyla başlayan, kişinin yemek yemeyi reddettiği ciddi bir yeme bozukluğu. Dışarıdan zayıflık gibi gözükür ama içeriden bir çöküştür. Aynaya baktığında ne kadar zayıflasa da kendini hala kilolu görür. Ve bu algı zamanla kalbi, kasları, hatta yaşamı susturur. Sosyal medya filtreleri, kusursuzluk baskısı. Herkes güzel gözükmeye çalışıyor ama o yarışın bedeli bazen sessizce ödeniyor. Nihal Candan da bu yarışın içindeydi. Ama sonu trajik oldu. Bu sadece onun hikayesi değil. Birçok genç sessizce aynı savaşı veriyor. Sizce güzellik baskısı gençleri nasıl etkiliyor? Yorumlarda buluşalım.